Arvi.
Teyze, burada mıydın? Şekar da burada mı?
Hayır ama birazdan gelir. Canım dinle, şu an yardımına ihtiyacım var.
Elbette, buyur.
Benimle çalışan bir kız var. Buraya bir yatırımcıyı görmeye gelmiştik. Ama adam ona çok kötü davrandı. Bu da onu gerçekten çok gücendirdi. Tek başına biri. Bu dünyada başka kimsesi yok. Canından çok sevdiği adamı kaybetmek zorunda kalmış. Sanırım senin şarkını duyunca da daha da bir duygusallaştı. Kendini tuvalete kapattı. Cevap da vermiyor. Sen onunla bir konuşsan belki seni dinleyebilir.
Tamam, hemen gidelim.
Tamam, gel.
Evet, bana da az önce annem söyledi. Şu an yoldayım. Gelmem biraz sürer. Bu arada sen elinden geleni yap. Fazla duygusal bir tip. İstenmeyen bir şey yapabilir.
İyi de ben ne yapabilirim ki?
Bana mı soruyorsun? Şarkınla onu ağlatan sendin. Sustur şimdi.
Elimden geleni yaparım.
Tamam.
Adı nedir?
İş... Yani Nirupa.
Nirupa. Bayan Nirupa. Bayan Nirupa. Bayan Nirupa, lütfen dışarı çıkın.
Ranveer.
Dinle. Kendini bu kadar üzme. Biliyorum sen birini özlüyorsun. Seni anlıyorum. Birini sevdiğin zaman yokluğunda kendini kötü hissedersin. Biri sana hayatını birlikte geçirmeye söz verdiği halde birden çekip gidiyorsa dünyan yıkılır. Yaşamak anlamsız hale gelir. Onsuz yapamayacağını düşünürsün. Mutluluğunu onunla paylaşamıyorsan gülmek anlamını yitirir. Gözyaşlarını silecek biri olmadığında daha çok ağlarsın. O özel insan hayatında olmadığı zaman yaşadığın her an ızdırap gibidir. Ama biz yine de yaşamak zorundayız. Çünkü yaşam bütün ilişkilerden yücedir. Devam etmek her şeyden önemlidir. Çünkü yaşam bize Tanrı'nın hediyesi. Bayan Nirupa, Bayan Nirupa beni dinle. Mevsimlerin kadim döngüsü gibi sen de bir gün sevdiğine kavuşacaksın. Adı, biçimi farklı olabilir. Ama o senin öteki yarın. Birlikte gülümsemek istediğindir. Lütfen biraz sabırlı ol. O gün er geç gelecektir.
Sözüme inan Bayan Nirupa. Lütfen biraz sabırlı ol. Ben eminim. O gün çok uzak değil. Bayan Nirupa. Bayan Nirupa, Kançan teyze senin için endişe ediyor. Onun hatırı için çık oradan.
Nirupa, hadi kızım kapıyı aç canım. Daha fazla üzme kendini. Güçlü olmak zorundasın. Lütfen çık oradan Nirupa.
Ne oluyor burada böyle? Yoksa onu hala çıkaramadınız mı? Senin sorunun bu işte. Her şeye fazla duygusal bakıyorsun. İzle ve gör. Bak ben onu nasıl çıkarıyorum. Gözyaşı falan böyle şeylere prim vermem ben. Zaten her gün yaptığı şey bu. Bazen intihara meylediyor, bazen uzaklara dalıp gidiyor. Şimdi de kendini buraya kilitledi. Ama bu ona kayıp sevdiğini geri getirmeyecektir. Anne. İşte. Bu iş aslında bu kadar basit işte. Bayan Nirupa, çık artık oradan. Hayranların imzalı fotoğraf almak için seni bekliyor burada.
Efendim, hanımefendi sizi bekliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.